Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Adil Öksüz'le alakalı bir şey ilave etmek istiyorum. E, hükümet o mevzuyu bir araştırmalı derim. E, bu internette A Haber'in herhalde bir programından alıntıydı. Deniyor ki bu Adil Öksüz ailesine, anne babasına Üsküdar'da bir villa almış. E, bir de arabası da lüks bayağı. E, bu Üsküdar'da villa alınca anne babası Kahramanmaraşlıymış. Onları da getirmiş e, İstanbul'a. E, demiş ki anne babası, oğlum bu para nereden geldi? E, üzümünü ye bağını sorma derler ya demiş. Hani sormayın bağını. Şimdi ben derim ki e, bu olay ne zaman oldu? Hükümet bunu bir araştırmalı. E, hakikaten bir de bir şey de ilginç. doksan beş yılında üniversiteye girmiş. Sakarya Üniversitesi'ne iki bin on altı yılı hala yardımcı doçent, yirmi bir yıl sonra. Ya bu yirmi bir yıl sürmez ki yardımcı doçent olmak. Şimdi profesör falan olması gerekiyordu. Bu şimdi lisans yapmıştır, doktora yapmıştır. Sonra hemen kolayca yardımcı doçent olunuyor. E sonra bir doçent, profesör bir şey olmalıydı. yirmi bir yıl sonra hala yardımcı doçent mi kalır bir insan? E, orada da acaba niye bir ön plana çıkmak mı istemedi? Yani ön plana çıkmak istemese de normalde bir kademe yükselmesi de gerekirdi. O değil de bu şey mevzu önemli. Hani yardımcı doçent, bu yardımcı, yardımcı doçent maaşıyla o arabayı alması mümkün değil. Bir de ev alması da. Yani Üsküdar'da villa alacak. Bir de o Üsküdar'da villa alma mevzunun ani olduğu da anlaşılıyor. Anne babası da şaşırdığına göre. Şimdi ben buradan nereye gitmek istiyorum? Tabii o eğer A Haber idiyse izlediğim o diyor ki adam Türkiye askeriye imamı, hani böyle elinden çok para, demek ki para alıyordu. E, ben biraz daha değişik bir şey geliyor aklıma. E, bu on beş Temmuz olayı aslında Türk devletine darbe idi. Şimdi bu e, Cerablus, oralara bakıyorsun olaya. Tam böyle zamanına denk getirildi. Hani bir tarafı ve gene birçok şeyde hani bir koyundan birçok post Yapılmak üzere yapılmıştı o. E, bir tarafı işte cemaati devletten tamamen, cemaat ve diğer Müslümanları da, daha doğrusu zaten devlette kadrolaşan cemaatti. E, devletten temizlenmek, tasfiye edilmek istendi. E, laikçilere verelim diye. Şimdi hükümet diğer cemaatlerle doldurmaya çalışıyor ama e, diğer cemaatlerin tamamı toplasan bu Fethullah Gülen cemaati kadar e, o kadar insanı yoktu. Diğer cemaatlerin yetişmiş, eğitimli. Dolayısıyla orada bir zaaf olsun. Ama e, bunun yanında e, güneyden Türkiye sarılıyor idi. E, bu haritada bakınca ancak küçük bir bölge kalmış. Azez'le Cerablus arasındaki bir bölge. O bölgeyi de e, eğer alsaydı P Y D e, güneyden sarılmış olacaktı Türkiye. Araplarla bağlantısı kopacak idi. E, buna da tabii Türkiye uzun zamandır itiraz ediyordu. E, demek ki tam böyle bir atılım yapacaktı. Hani Fırat'ın batısına geçmesi Türkiye'nin kırmızı çizgisiydi P Y D'nin. Şimdi demek ki tam o anda Türkiye'de bir çalkın, çalkantı yapalım istediler. E, ve oldu bittiye getirip güneyden tamamen sarı verecekti P Y D. E, Türk devleti aslında büyük bir sarsıntı geçirdiği halde Türk ordusu bu Cerablus'a girdi. Gerçi Cerablus'ta IŞİD vardı. IŞİD herhalde fazla bir çatışmaya da girmeden çekildi herhalde. Şimdi ama bu Membiç mi Münbiç mi deniyor hemen sonraki bölge. Oraya e, hani P K K, P Y D önce Amerika demiş ki tamam çekileceğim ama şimdi diyor ki hayır çekilmiyorum ben, oraya yığınak yapıyor. E, derim ki orada belki böyle uzun sürecek bir çatışma için yani P Y D desteklenecektir zayıfladıkça. E, Türkiye de e, fiilen işine, işin içine girdi gibi görünüyor. Bu benim tahminim, o Membiç mi deniyor, Münbiç mi deniyor, orada herhalde uzun bir zaman bir çatışma olacak gibi görünüyor. E, Türkiye hani iyi başardı işi. Şu on beş Temmuz olayından sonra bir canlanıp da o bölgeye girebildi. Ancak ben o Membiç'te e, işin e, uzun süreli bir kilitlenmeye sebep olacaklarını, hani Alman bakıyorsun tank savarları var. E, bütün dünya şer güçler silah verecektir P Y D'ye. E, Bir uzun süreli bir şey olabilir. Şimdi ben asıl Adil, Adil Öksüz'den konuşmak istiyordum. Diyorum ki ben bu on beş Temmuz aslında Türk devletine e, yapılmış ciddi bir darbeydi. Öyle cemaatçiler başa gelsin filan için değildi. Türk devletini sarsıntıya uğratmak içindi. Eğer darbe başarılı olsa zaten iç savaş kopacaktı. Ama o İlker Başbuğ da hani diyorlar ki asker olarak nasıl hazırlandı Ahmet Hakan? Diyor ki bu zaten başarılmamak üzere yapılmıştı. Şimdi diyorum ki bu Adil Öksüz'e birdenbire nereden para geldi? Şimdi kendini savunmayan bir insan, e, hani cemaatçiydi, darbe işinin başındaydı, o zaten görünüyor. E, yani ben böyle bir insan kişi hukukuna girmek istemem ama e, şu tarafı var. Bir, cemaat e, o kadar fazla para e, vermiş olduğu kanaatinde değilim. Zaten yıllardır Latif Erdoğan Ta diyor ki bu Latif Erdoğan bulunduğu dönemden dahi mollaymış ve orduyla ilgileniyormuş, askeriye ile ilgileniyormuş. E, ani bir para gelmiş. Şimdi bu ani para gelmesi, bir de cemaat böyle Üsküdar'da ana babasına e, bir villa alacak kadar bir para Türkiye'deki diğer şahıslara da vermiyor. Yani bu işte Zaman Gazetesi'ndeki şuradaki buradaki insanlara öyle birden aniden bir fazla bir para verilmiyor. O çeşit bir uygulaması yok anladığım kadarıyla. E, diyorum ki Adil Öksüz acaba e, bir istihbarat örgütünden mi aldı bu parayı? E, bu parayı <coughs> kimden almış olabilir? Aniden bir büyük bir para gelmiş. Ya cemaatin parasını çaktırmadan yürüttü. Ee, <coughs> yani cemaatin tabi olarak o kadar villa alacak kadar para veriyor. Öyle bir uygulaması diğer şeylerde yok. Yani diğer bu gazetelerde, televizyonda, şunda bunda cemaatteki insanlarda o çeşit bir uygulama yok. O parayı acaba başka iş için kullanacaktı da şahsi işine mi kullandı? Yani cemaatten mi çaldı? Ama ondan öte e, acaba bir istihbarat örgütüne bir satış işi mi oldu? Yani bu istihbarat örgütü kim olur? C I A olur, Mossad olur. Hani MİT olur diyeceğim, ben MİT'in de öyle aniden büyük bir para veriyorum bilmiyorum insanlara. Sanki böyle yabancı bir istihbarat örgütü daha çok o kadar para verir gibi geliyor. Ee, ama belki MİT içinden bir odak mı satın aldı? Ama Adil Öksüz'ün o aniden bir para gelmiş olması o tabii bir şey değil. Mesela o evi ne zaman almış anne babasına? O dönemdeki telefon konuşmaları, o dönemdeki görüşmeleri, yani hemen o evi almadan önceki yakın zaman önce ve sonraki, e, bu her tarafta şimdi kamera kayıtları var ya, bu nereye geldi, nereye gitti, kimle ne görüştü? Bence onun üzerinde bir durulması gerek. E, ani para girişi bir insana bir satış gösteriyor. Türkiye'yi mi sattı, cemaati mi sattı, başka bir şeyi mi sattı, neyi sattı? O para nereden geldi? E, tabii bir taraftan da şimdi yani toplulukların hukuku olduğu gibi insanların da hukuku var. Adam sadece cemaatin askeriye imamı ve sadece darbeyle vazifelendirildi ve onu yaptıysa da o kadarla suçlamak lazım. Ama bu ani para girişi e, tabii değil. Yani o yönden devletin hakikaten araştırmak istiyorsa bu işi e, kim yaptı? Kim yaptı diyorum. O arada o para nereden geldi bir de? Hani Adil Öksüz'ün hesabına para nereden geldi? Nereden aktarıldı onun hesabına? Bir hesap hareketini incelese e, o arada bir satış mümkün olabilir. Hani izini takip etmek istiyorsa Türkiye bu darbe mevzunun on beş Temmuz e, oradan bir yürüsün derim ben. Selamun Aleyküm.